Gece hayır. Gece. Gece gel, gece gel, gece. Ay pardon, seni de unutuyorum. Gece gel, gece gel.
Gel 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 bak. Gel gel gel. Taki. Oğlum.
Gece gel. Gel anneciğim. Işık. Gel. Günümüz gün geçtikçe daha iyi oluyor. Allah'ın izniyle daha da iyi olacak.
Kaç. Kaç. Gel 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 gel.
Şuna bak, şuna şuna.
Ayaklanmış. Tonton.
Bu kuruyor ki.
Tamam. Zeytinyağı koydun değil mi? Şşt.
Sütlü sen annesin. Niye çocuklara hırlıyorsun? Alakara. Kızım.
Dede hayır. Dede.
Gel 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 gel.
Dede gel.
Git de mamanı ye hadi.
Dede.
Sonra oynayalım.
Dede al. Dede buraya.
Kulağı kurukla bak. Kulağı kurukla. Kendine geldi ya.
Dede mamanın üstüne yatıyor yine. Bandaj.
Tamam. Hadi bakalım. Tatlı niyetine şimdi beni mi yiyeceksiniz? Tatlı niyetine. Hayat gel. Hayat. Hayat gel. Hayat. Hayat gel. Hayat. Gel hayat. Gel. Gel gel. Gel gel. Aferin hayat. Aferin hayata. Aferin hayata. Kavga etmek yok. Hepinize yeterim. Kavga etmeyin. Gel hayat.
Ay. Ama Hayat. Gel, gel Hayat gel. Gel kızım. Gel benim güzel kızım. Aferin sana. Oo, Hayat. Aa, ne kadar güçlenmişsin. Beni de bindiriyorsun Hayat. Gel. Gel Hayat. Hayat gel.
Yakaladığımız zaman ilacını verdik, aldık dağdan bunları. Bunlar zaten ele gelebilenler.
Ne yapalım, alayım ya, vereyim bunlara.
Az verelim o şey taze mama olmayınca yemiyorlar abi.
Şey. Senin iyiliğine bir şeyler yaptığımı biliyor musun sen? Hı. Buna da anneciğim azıcık acımayacak. Tamam. Tamam. Şimdi her bölgeye dağıtacağımız mamayı bırakıyoruz. Arkadaşımız şu anda taşıyor. Her biri böyle mama gidip gelene kadar öyle koşturuyorlar.
Yavrum kucaklıyorum ya seni ben işte. Daha ne yapalım?
Kızım hoş geldin. Gel, gel. Güzellik.
Aşk. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Sen ismini biliyorsun değil mi artık? Gel. Yaklaş. Aferin kızıma.
Güzellik misin sen Elya? Güzel misin sen Elya? Güzel misin sen Elya? Bugün 8 Ağustos 2020 Cumartesi. Elyaf güzelliği. Elyaf'la aşkımız olay olacak. Olay olacak. Tamam. Hadi bakalım. Anne. Allah'ım anne. Allah'ım anne. Sen gelir miydin anne böyle? Gel anne. Oy anne. Güzel kuzum benim. Güzel kuzum benim. Hı. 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 Tamam.
Haydi.
Kavga etmeyin.
Hadi.
Hayır, hayır. Yok bir şey.
Şurada da boşluk var mesela.
Abla. Fıstık. Özel servis mi yaptırdın kendine sen? Şu an yan bahçede çalışanlar var. Tel örgünün dibindeler. Onlara doğru havlamaya başladılar. Yabancıya da tahammül edemiyoruz. Soft. Soft benden kaçıyor. Dün ayağına sprey sıktım diye benden korkuyor artık. Bakalım arayı bir şekilde düzelteceğiz tekrar. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Yan bahçede bir abi var. Görüyorsanız abinin dibinde bağıra bağıra geziyorlar. Kulübelerimiz dolduruldu bu arada. Mama odağı dolduruldu. Çok meraklılar çok. Abiye sardılar.
Bunlar alırız nasıl olsa bunlar çok kilolular. Yani şey sen düşüneceksin. Bugün menümüzde sevgi var. Terlediğim için tuz var. Sevgi elleri var. İlgi. Dur dur kalkacağım, dur dur. Müsaade edin. Ah. Evet, şanslı aşağıda da ayağımı yalıyor.
Bir de deli deli yatanlar var. O nasıl bir yatma şekli? He? Ne oldu? Yatıyor musun sen? He? Öyle mi serin oluyor?